Eğer bana her ay 100 dolar verirsen sana 400 dolar hediye vereceğim desem. Bir saniye arkadaşlar, bu teklifi her zaman bulamazsınız. Hatta bu kadar cazip bir teklif size yapılıyorsa büyük ihtimal o kişinin paranızda gözü vardır. Peki bu 100 dolarlık teklifi size Amerika borsası sunuyor desem, Amerika'nın en büyük 500 şirketini oluşturan S&P 500 isimli bir endeks bulunmakta ve bu endeks size senelik ortalama olarak %6 ile 10 arasında bir getiri sağlıyor. Bu çoğu kişiye ufak gelecektir biliyorum. Ancak 30 yıl boyunca düzenli olarak bu endekse yatırım yaparsanız 36.000 dolarlık yatırımınız 141.000 dolar oluyor. Yani bu yatırım yaptığınız 100 dolar 400 dolara dönüşüyor. Tamam, %8 getiri bazılarınıza az gelmiş olabilir. Bu en garantici yoldu. 500 hisse senedine yatırım yapmak yerine doğru hisse senetlerini ve ucuz hisse senetlerini seçerseniz bu paranın çok çok daha fazlasını kazanabiliyorsunuz. Bu hisselerin nasıl seçileceğini bilmiyorsan takip et, çünkü önümüzdeki videolarda ucuz hisse nasıl seçilir bunu öğretiyor olacağım. Direkt olarak benim seçtiğim hisselere erişmek istiyorsan da yorumlara Amerika yaz, ben sana katıl özel grubumuzun linkini paylaşıyor olacağım. Bu grupta Amerika borsası, Borsa İstanbul, altın, gümüş, kısacası para kazandığım bütün yatırım araçları ile ilgili paylaşımlarımı yapıyorum.